Herkese merhabalar. Bugün ikinci hikayemizde karşınızdayız. Bakalım bugünkü hikayemiz neymiş? Evet, konuşan eşyalar. Hmm, acaba nasıl bir hikaye? Bakalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develerin tellal olmaktan sıkıldığı, pirelerin artık berberliği bıraktığı bir vakitte küçük bir ev varmış. Bu evin diğer evlerden farklı, güzel bir özelliği varmış. Bu evdeki eşyalar kendi aralarında konuşabiliyorlarmış. Bu evin kocaman bir salonu, salonunda da masalar, sandalyeler, dolaplar, perdeler, bir sürü eşya varmış. Ve kendi aralarında tüm gün sohbet ediyorlarmış. Hatta bu odanın camın kenarında bir tane masa varmış. Masa tüm gün dışarıdan e, bahçeyi, sokağı, insanları seyredip odadaki diğer arkadaşlarına anlatıp onları eğlendiriyorlarmış. Yani günler böyle güzel, eğlenceli geçerken bir gün bu evin sahibi elinde kocaman bir saksıyla odaya girmiş. Önce odayı böyle bir göz baştan aşağı süzmüş. Odadaki tüm eşyalar merakla kadının ne yapmaya çalıştığını anlamak için onu seyretmeye koyulmuşlar. Kadın tam o sırada zil çalınca elindeki saksıyı koşarak pencere kenarındaki masanın kenarına koymuş ve hemen kapıyı açmak için odadan dışarı çıkmış. Odadaki tüm eşyalar meraklı gözlerle saksıya baksa da hiçbiri ona soru sormaya cesaret edememiş. Ama bizim meraklı sandalye dayanamamış. Hemen atlamış oradan. Aa çiçek çiçek hoş geldin demiş. Nerelerden geldin demiş. Bize biraz bir şeyler anlatsana. Çiçek de başta çok utanmış. Çünkü hiç tanımadığı bir sürü arkadaşı olmuş çevresinde. Cevap verip vermemekte biraz tereddüt ettikten sonra sandalye tekrardan sormuş. Hadi ama cevap versene demiş. Seni çok merak ettim. Çiçek de daha fazla dayanamayıp ona nereden geldiğini anlatmaya başlamış. Ben çok uzak bir bahçeden getirildim demiş. Sonra beni bu saksının içine ektiler. Sonra da bu evin hanımı gelip beni buradan aldı ve beni buraya getirdi demiş. Odadaki diğer eşyalar da çiçeğin bu konuşmasından cesaret alıp yavaş yavaş konuşmaya başlamışlar. Günler böyle geçerken çiçek de odadaki herkese çok iyi alışmış ve çok güzel bir dostlukları başlamış. Onlar da tıpkı diğer günler gibi her gün uyanır, bahçede olanları konuşur, sokakta geçen insanlar hakkında sohbet ederlermiş. Sonra bir gün bu masanın ayaklarından bir tanesi çok mızmızlanmaya başlamış. Tüm gün oflayıp pufluyormuş. Bizim meraklı sandalye dayanamayıp sormuş. Of demiş, ne oluyor sana demiş, tüm gün oflayıp pufladın, bir derdin mi var senin diye sormuş.
Masanın ayağı da önce biraz anlatıp anlatmamakta tereddüt etmiş. Sonra demiş ki ben söyleyeceğim ama demiş çiçek çiçeğin kalbini kırmaktan korkuyorum demiş. Çiçek bu cevabı duyunca çok şaşırmış. Niye ki demiş, senin kalbini kıracak bir şey mi yaptım? Bizim masanın ayağı da demiş ki hayır hayır demiş, sen bir şey yapmadın. Ama demiş senin tüm ağırlığın benim üzerimde. Evin hanımı seni getirip sadece benim olduğum köşeye koydu. Bu yüzden de seni taşımakta çok zorlanıyorum. Hatta demiş böyle devam ederse kırılabilirim bile. Bunu duyan odanın diğer eşyaları çok şaşırmışlar ve çok panik olmaya başlamışlar. Hepsi bir anda konuşmaya başlamış. Şimdi ne olacak? Ya masanın ayağı kırılırsa, ya taşıyamazsa, gerçekten de o kadar çok ağır mı diye herkes bir ağızdan bir şeyler söylemeye başlamış. Tam o sırada çok konuşmayan köşedeki dolap demiş ki arkadaşlarına, arkadaşlar arkadaşlar bir sessiz olun. Hepiniz konuşursanız olayı anlayamayız, bir çözüm bulamayız. Lütfen herkes şu an sessizce buna nasıl bir çözüm bulacağımızı düşünmeye başlasın. Odadaki diğer eşyalar da ona hak vermişler ve sessizce herkes bu konuya nasıl bir çözüm bulacaklarını düşünmeye başlamışlar. Sonra masanın diğer ayağı demiş ki buldum buldum, benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Herkes heyecanla fikrin ne olduğunu sormuş. Masanın ayağı da şöyle cevap vermiş. Eğer ki sen demiş kıpırdamaya çalışırsan demiş belki saksı hareket eder. Bu yüzden de tüm ağırlığı senin üzerine gelmez demiş. Herkes bu fikri çok beğenmiş ve masanın ayağı yavaş yavaş kıpırdamaya başlamış. Kıpırdamaya ne kadar çalışsa da saksı Nuh diyor peygamber demiyormuş ve asla yerinden kıpırdamıyormuş. Anlayacağınız saksı galiba biraz inatçıymış. Sonra bu duruma odanın eşyaları çok üzülmüşler. Çünkü gerçekten bu güzel bir fikirdi ama işe yaramamış olması onları çok üzmüş. Sonra tekrardan düşünmeye devam etmişler. Sonra bizim meraklı sandalye demiş ki buldum. Arkadaşları yine heyecanla sormuşlar. Evet, o zaman ne yapacağız demiş. Söyle, anlat hemen bulduğun fikri. Sandalye demiş ki hareket etmeye devam edeceğiz. Herkes de ona hemen kızmaya başlamışlar. Bunu denedik ya olmadı demişler. Sandalye de şöyle demiş. Ama o zaman tek başına denemişti. Şimdi masanın dört ayağı hepsi beraber deneyecekler demiş. Bu fikir evet gerçekten de herkesin çok hoşuna gitmişti. Ve masanın dört ayağı da cesaretini ve tüm gücünü toplayıp kıpırdamaya başlamışlar. Ama ne kadar kıpırdarlarsa kıpırdasınlar bizim saksının kıpırdamaya, hareket etmeye hiç niyeti yokmuş. Onlar tüm güçlerini son kez toplayıp kıpırdamaya çalışırken artık pes etmek üzerelerken çiçek ağlamaya başlamış. Benim yüzümden arkadaşımın canı yanıyor, belki de benim yüzümden kırılacak demiş ve hiçbir şey işe yaramıyor diye ağlamaya başlamış. Yavaş yavaş yaprakları da solmaya başlamış. Tam bu sırada dolap bir şeyler yapması gerektiğini düşünmüş. Çünkü arkadaşlarına yardımcı olması gerekiyormuş. Ama ne yapması gerektiği konusunda tam bir fikri yokmuş. Tam o sırada aklına bir şey gelmiş. Odadaki tüm eşyaların en sevdiği şarkıyı söylemeye başlamış.
Her gün her gün dostunla şarkı söyle, koş oyna. Eğer sana ihtiyacı varsa yardımına koş onun. Çünkü o senin dostun. Odadaki tüm eşyalar şarkıyı duyunca onlar da eşlik etmeye başlamışlar. Masanın ayakları bu şarkıyı duyduklarında tüm güçlerini toplayıp kıpırdamaya başlamışlar. Ve tam o sırada saksı hareket etmiş. Saksı hareket ettikçe masanın ayakları daha hızlı hareket, daha hızlı kıpırdanmaya başlamışlar ve saksı masanın tam ortasına gelmiş. Çiçek bağırmaya başlamış. Yaşasın, yaşasın oldu demiş. Hem artık masanın diğer ayağı tüm yükü taşımak zorunda kalmayacak, hem de yeni yerim harika. Bahçenin her köşesini görebiliyorum ve size her gün çok daha eğlenceli, çok daha güzel şeyler anlatacağım demiş. Odadaki herkes bu habere çok sevinmiş ve bunu kutlamak için şarkıyı söylemeye devam edip dans etmeye başlamışlar. Bu kıpırtıları duyan evin hanımı koşarak odaya gelmiş ne olduğunu anlamak için. Evin hanımı eşyaların konuştuğunu nereden bilebilirdi ki? Bu bizim sizinle küçük sırrımız. Sonra kadın camdan bak, kapıdan bakınca odanın eşyaları hemen oldukları yerde durmuşlar. Kadın biraz baktıktan sonra her şeyin yolunda olduğunu anlayıp mutfağa geri dönmüş yemek yapmak için. O gider gitmez de bizim eşyalar tekrardan dans etmeye başlamışlar şarkı söyleyip. Ve hepsi akşam olup mışıl mışıl uykularına dalmadan önce birbirlerine yardım ettiklerinde aşamayacağı hiçbir güçlüğün olmadığını anladıkları için hem kendilerini çok güçlü hem de çok şanslı hissediyorlarmış. Evet sevgili çocuklar, onlar böyle mışıl mışıl uykularına dalarken biz de onların şarkılarını söyleyelim mi? Her gün her gün dostunla şarkı söyle, koş oyna, eğer sana ihtiyacı varsa yardımına koş onun. Çünkü o senin dostun. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere.